Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tanıdığımın tanıdığı aradı da ya bir abimin bir sorunu varmış. Şu bacadan bir akıtma yapıyordu. Ona baktık. Ona gitti mi diye ona bakacağız. Dostlar şimdi kombinin başına geldim. İlk geldim. 3 bar sıcak suyu açtığımda bar hızlı hızlı çıkıyordu. Zaten şikayetimiz de ablamızın su eksiltme şikayetiydi. Yani ara ara su eksiltiyor ve bir süre sonra da bar yükseldiği için su akıtıyordu. Tahliyeden suyumuzu boşalttık. Hava tankımıza havamızı bastık. Ama şu parçayı da şimdi söktüm, temizledim ama Furkan görünüyor mu parça?
Görünüyor.
Şu parçayı da söktüm, temizledim ama temizlememe rağmen burası çok aşırı derecede pas tuttuğu için hala su akıtmaya devam ediyordu. Biz de bu parçamızı bu parçayla değiştireceğiz. Bu parçayla ilgili size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu parça bir kere açtığı zaman, yani sistem 3 bara geldiği zaman, bu parçayı devreye soktuğu zaman bir kere su akıttığında tekrardan su tutmuyor. Yani devamlı su akıtmaya devam ediyor. Ya parçayı temizleyeceğiniz, böyle temizlenebiliyorsa veya yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor. Biz de yenisiyle değiştireceğiz şimdi. Şöyle yakınlaş Furkan. Nereden söktüğümüzü gösterelim. Dostlar parçamızı şuradan gördüğünüz gibi şuradan söktük. Yeni parçamız da bu şekilde. Eski parçayı ver Furkan. Eski parçamız da bu şekilde. Şimdi bu su 3 bara geldiği zaman, yani bir kere açtığı zaman bu pislikten dolayı tekrar tutmuyor. Ben burayı temizledim ama aşırı derecede sert, yani bir şekilde böyle pas olduğu için tekrardan düzen tutmadı. Yenisiyle değiştireceğim şimdi. Hatta girdiği yeri tekrar bir temizleyelim şöyle. Fırça neredeydi?
Çantada.
Çantaya mı koydum? Şöyle bir de fırçayla da tekrar bir daha. Şöyle yuvayı güzelce temizledikten sonra, daha önce temizledim ama tekrardan söktük taktık, bir daha temizleyeyim.
Senin yaş kaç abi?
Benim mi? 65 yaşında bir senem kaldı.
Yok canım.
Şu kadar bir aparat var.
Şöyle şu an parçayı taktık dostlar. Şöyle göstereyim. Şu an parçayı taktık. Şimdi inşallah suyumuzu basacağız. Su kaçırmayacak. Su eksiltme olayı da sona erdi. Dostlar şimdi o 3 bar emniyet ventilimizi değiştirdik. Bu sorunu neden yapar? Bununla ilgili kanalda daha detaylı bir anlattığım video var. Onu da şu yandan bağlantı linklerinden veya alttaki bağlantı linklerinden ulaşabilirsiniz. Dostlar kombimizi toplayalım. Şöyle ben bir tanesinin vidasını taktıydım. Su kaçağı var mı? Tekrar bir bakacağım. Kapağımız neredeydi? Şuradan kapağı alayım. Şöyle göstersene Furkan, bar seviyemiz de normal. Bar seviyede şurada gördüğünüz gibi birin üstünde 1.5'a yakın olursa 1.4, 1.5 normaldir. Bu şekilde bar seviyemizi ekleyip kombimizi çalıştırabiliriz.
Şuradan şu basmayınca içine. Demek ki orada bir şey var. O buna basmayınca.
Ben de Radim'in barını kaydım.
Bu arada kombimizin markası da Baymak Brütçü Novadens. Yoğuşmalı bir kombi, güzel bir kombi.
Diye bir şey yok.
Evet, su kaçağımız yok. Bar seviyemiz de normal. Dostlar bu videolukta bu kadar. Kanalımıza destek için kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz bu tarz bilgi videolar daha çok kişilere ulaşır. Hem de kanalımıza destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.